Nakış sanatının Kahramanmaraş'a özgü birbirinden güzel eserleri İstanbul Beylerbeyi Sarayı'nda meraklısıyla buluştu. Bir benzeri daha bulunmayan ve her biri özgün çalışmalarla ortaya çıkan eserler görenleri hayran bırakıyor.
Maraş bildiğiniz üzere Türkiye'de dört coğrafi bölgenin kavşağında bulunan istisnai bir coğrafi konuma sahip. Bu coğrafi zenginlik Maraş'ın insan yapısına, beşeri coğrafyasına yansımıştır. Beşeri coğrafyasına baktığımızda son derece zengin bir kültürle karşılaşıyoruz. Türkiye'deki bütün renklerin, bütün desenlerin, insan çeşitliliğinin hülasası gibidir Maraş.
110 Kahramanmaraşlı hanımın 250'ye yakın eserinin yer aldığı sergi, Osmanlı'dan günümüze nakış sanatının en güzel örneklerini sunuyor.
Kahramanmaraş'ımızın nakışları Osmanlı döneminden beri çok meşhur olmuş. Osmanlı döneminde saraylara gelinler gitmiş ve bu gelinlerin çeyizleri dillere destan olmuş. Biz istiyoruz ki şimdi o gelenek halen devam etsin. Yine Kahramanmaraş'ımızdan çok özel şeyler çıksın. Maraş'ımızın kültürünü tabii ki Türkiye'ye, daha sonra dünyaya yayalım.
Sarayın tünel kısmında yer alan sergide Maraş'ı anlatan seçkin fotoğraf ve gravürler de var.
Anadolu'nun herhangi bir yerinin kültürünün küçücük bir parçası bile bir hazine. Türkiye genelini ele aldığımızda bu güzel etkinlikleri, bu güzel sanatları bir araya getirdiğimizde dünyanın en zengin kültürünün Türkiye'deki kültür olduğu da kendiliğinden ortaya çıkmış olacaktır.
Serginin ilk gününde konukları bekleyen bir de sürpriz vardı. Sergi 12 Ekim Pazar gününe kadar gezilebilir.